Gidin yerinize. Minibüslerinizi yerinize. Bak arkadaşlar. Ya bir dakika dur.
Samsun'da UKOME tarafından seyir güzergahları ile ilgili yapılan değişiklik sonucunda şikayetçi olan minibüsçüler Terme Hükümet Konağı önünde eylem yaptılar.
Arkadaşlar bugün buraya geldik mi? Yine geliriz kardeşim. Ya gidin bu toplantı yapacağız yukarıda. Gidin zaman kaybetmeyin.
Tamam gelecek, gelecek.
Siz gidin minibüslerinizi oraya toplantıyı yarına çekmişler.
Samsun'un Terme ilçesinde bulunan mahalle hattında taşımacılık yapan minibüsçüler, mevcut seyir güzergahlarının değiştirilmesinden dolayı şikayetlerini dile getirmek üzere Terme Hükümet Konağı önünde toplandı.
Başkan geldi. Gidin yerinize. Minibüslerinizi yerinize çekin bekleyin.
Tamam. Abi, başkan diyor, bak arkadaşlar az bir dakika. Arkadaşlar az bir dakika. Başkan diyor ki bu karar benim elimdeyse hakim gelip zaten benim değil bu karar diyor. Tamam. Bu karar.
Samsun Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı, Yalı Mahallesi ile Evci Mahallesi minibüsçüler arasında sıklıkla yaşanan tartışma ve sınırların ihlalinden dolayı Yalı Mahallesi dolmuş güzergahında değişiklik yaptı. Yeni güzergaha itiraz eden dolmuşçular Terme Hükümet Konağı önüne giderek Terme Belediye Başkanı Ali Kılıç ile görüştü. UKOME yetkililerinin minibüsçülerin sorunlarını çözüme kavuşturmak üzere tekrar toplanacağı ve ilçedeki tüm minibüsçülerin taleplerinin dinlenmesinin ardından ortak karara varılacağı belirtildi.
Arkadaşlar şimdi gidin. Eğer çözülmezse yine geleceğiz. Yarın toplantıyı aldık yarına. Tamam mı? Siz gidin arabalarınızı çekin yerine. Tamam. Hadi. Dağılın arabanıza binin gidin.
Arabaları çağır, bayanları atalım arabaları.
Aynı yerinden istiyoruz, yoldan istiyoruz. Torunlarımız araba çiğnemeyecek.
Belediyeden indirmek bu sefer de aşağı.
İnsin aşağı, açıklama yapsın bize.
Bak bu güzergahlara aynı istiyoruz. Eğer olmazsa Evci Belediyesi'nin yolunu
Aynı güzergah.
Allah kesinlikle öyle yapacağız.
Araba çağır. Evcinin de güzergahını değiştireceksin önce. Önce değiştirecek. Ahmet Bey köyünden gidecek.
Yok, şimdi onun güzergahını yeni açılan köprüyü alacağız bunların güzergahını. Şu anda mevcut köprü bitmediği için bu sıkıntıları yaşıyoruz.